Onu burnun çekiyor.
Alır alır. Biraz yukarı kalmasın.
Almaya alıyor da. Ama biraz yavaş git ki köprüyü çekeyim abi.
Adam da yavaş gidiyor.
Burada bir
Aynı boğaz gibi olmuş değil mi?
Osmangazi Köprüsü.
Ha, kaliteli olmuş lan.
Geçtik. Çok aşırı bir yağmur yağıyordu biz geçtiğimizde.
Vay vay vay. Şuna bak. Baya baya mesafe.
Ulan böyle çekim yapmak da zor oluyor.
Şuradan buradan balık tutma yeri yapacaksın sen değil mi? Ben oraya dört yüz vurdu ya. Vay be.
Müziği açma. Müziği açma.
Ha.
Telife giriyor, ondan sonra videoyu koyamıyorum YouTube'a falan.
Sonra.
Onların belirlediği müzik dışında müzik koyarsan telif hakkı geliyor. Videoyu engelliyor. Senin YouTube sayfanı kapatıyor sonra.
Ha o da var yani.
iki üç kez uyarı yapıyor. Sonradan da engelliyor. Evet. Köprü güzel. Ancak pahalı olduğu için geçişler az.
Köprü falan biz biz mi ödüyoruz ayrıca o şey hesap işte.
Çıktıktan sonra gişeler gelmesi lazım zaten. Millet de duracak ya.
Yok bunu biz mi ödüyoruz?
Ya çık, bilmiyorum, unuttum şimdi, yalan olmasın. Çıkışta herhalde gişede ödüyoruz. Yani köprüyü geçtikten sonra mı atıyorum, e, yolun bittiği yerde mi
Burada çıkış yerden ayarlamam gerekiyor mu?
gideceğiz, unuttum, ne diyeyim sana. Şimdi bir yerde bir köprü parası veriyorsun. Sonra bir son çıktığın yerde de H G S'lerden falan para yazıyor herhalde işte. Şu anda bir, bir yerde köprü parası alacaklar bizde bir gişede.
Tamam ben abi.
<laughs> Her taraf güneş, rüzgar türbünü.
Rüzgar türbinleri.
Don Quixote'la Sancho Pancho.
Vay vay vay. Şuna bak.
Yel değirmenlerine karşı savaşımız başlamıştır.
Nükleer santrallara karşı eski vay yerli türbin. Vay güzelmiş.
Vay. Olur be. Boş mu? Araba boş mu? İyi.
Boş yerimiz var beyefendi.
Boş varsa gelelim abi.
Alalım seni de gel.
Gelelim gelelim. İyiymiş. Evet, yaklaşık üç buçuk dört saat arasında Söke Bodrum ayrımına geldik. Yol devam ediyor otoban Aydın Denizli'ye doğru. Ama biz Bodrum'dan ayrılacağız.
Yol ayrımlar.
Mecbur Söke Bodrum yoluna gireceğiz. Herhalde belki orada da devam ediyor otoban.
Ha, orada şey topluyor.
Deneyeceğiz.
Gidiyoruz.
En azından Denizli istikametine gitmeyeceğiz sonuçta.